Bugün artık Minecraft'ta mod tanıtımı yapacağım. Güzel bir mod buldukça yapacağım. Bu End ile alakalı bir mod. Şunları atayım. Şimdi şuradan sıradan başlayalım o zaman. Şöyle şöyle alalım biz bunları. Şöyle. End zaten biliyorsunuz mor temalı bir yer. Şöyle göstereyim. O bak bu ışık taşı gibi lantern yazıyor zaten. Böyle bir blok. Böyle bu güzel blokları aslında kullanabilirsiniz. Bu arada link vermeyi bilmiyorum. Ama siz Mods for Addons'tan enderrite diye indirebilirsiniz bu modu. Şöyle güzel bloklar. Şimdi biz bunu burada kalmışız. Bundan sonra Endergrass and Emerald block. Hmm, Pearl bir şey bir şey. Bu ne test? Bu test. Testi niye eklediniz? Test ne? Test koyulmuyor. Şöyle. Sonra bakalım. Lan ben bunu şey sanmıştım. Bu arada Grass çok iyiymiş. Baksana şuna. Çok iyi. Güzel gözüküyor. Bloklar bu şekilde. Burada yiyecekler var. Şu bu arada Broken Elytra. kırk Elytra, onu alamıyorum. Burada Enchanted Android Apple. Herhalde bu çok zor bulunuyor ya da yapılıyor. Ender Milk. Şöyle Enderite, Ender Stick. Bunlara bir bakalım. Bu yenmiyor. Bu zaten yenmez. Bunlar yenmesi gerek. Evet. Uf! Uf, şu güçlere bakın. Üf. Sizi ölümsüz yapıyor bu kısaca. Baksanıza şuraya. Oho! Sizi ölümsüz yapıyor bu elma. Bir de bunu yiyelim. Ekstradan ulkun gücü geldi. Kanal gücüymüş mobilde. Bu ne? Bu yenmiyor. Bu zaten emerald. Bu çubuk. Bunu içebiliriz. Özellikleri gidermiyor ama bu. Baksanıza şu özelliklere. <laughs> Buradan çok kolay bu arada. Buraya nasıl geldik başarımı yapılır. Cidden. Şaka yapmıyorum. Bunlardan blok falan yapılıyor mu? Dur bakayım. Şöyle.
Bu arada birisi benim videomun altına salak yazmış. Evet. Cidden. Ah, yiyebiliyorum. Özellik vermiyor ama. Aa, yok verdi. Gitti ama. Acele, çabukluk. Tabii şu an Creative'de olduğum için gözükmüyor çabukluğu. Şimdi burada bir de zırhlara, alet edevatlara bak bakalım. Şimdi buluşuyoruz Sword. Endstone Sword. Enderite Sword. Zaten bu en güçlüsü, dokuz hasarı var. And Wooden Sword. Bu kadar detaylı yapmalarına ne gerek, gerek vardı bilmiyorum. Buluşuyor bu arada bilmiyorum. Ender Battle Axe on beş sa- saldırı hasarı. Enderite balta. Bu zaten tahta yani. Bu dört vuracak herhalde. <laughs> Başka neler var? Enderite Hammer falan. Burada dur. Bakalım ilk önce nelere tek atabiliyor, nereler nelere tek atamıyor. Doğru, zaten her şeyi tek atıyor. Şuradan inek. İneğe tek attı. Evet, ineğe tek atan bir kılıç. Bu bu da tek atıyor. Bu zaten dokuz vuruyor. Bu her türlü tek atar. Şunu da bir deneyelim. Evet. Bu da bu zaten hiçbir şey yapamaz bence. Evet. Bu iş artık neyse. Şu Battle Axe'i en son deneyeceğim. İyi iyi, güçlü. Şimdi şunu da deniyoruz artık ama. Güçsüz. Bir de buna bakalım. Bu zaten kritik vursam da vurmasam da ölecekler. Evet. Bayağı güçlü. Tam baltaları denedik. Sırada kazmalar var. Kazmalar. Şuradan bunları almaya başlayalım. Şu ne işe yarıyor? Umarım oyun çökmez. Yok. Oyun çökmedi. İyi. İyi iyi. Bunların hızlarını bir test edelim.
Çabukluk duruyor mu? Yok. Ben kazıyım. Şu hayatta kalmayı alıp bakalım. Ne kadar hızlı. Şuradan hayatta kalma. Şuradan gelelim. İyi. İyi. Zaten çok az. Evet. Bu da yine ideal. Bu direkt. Bu da direkt. Creative'deki gibi kazıyorum. Allah. Ne oldu? Aa, şey atıyor. <laughs> Dur çıkalım. Dur game modu al. Heh. Şimdi biyomlara falan bakacağız ama böyle burada bakmayacağız şimdi. Şimdi bunlardan bir şey daha yapıldığını görmedim. Yani yapmadık. Şimdi zırhlar. Bu tek bir tane zırh ekliyor zaten. Onlar da bunlar. Bu ikisi niyeyse gözükmedi. Bot gözükecek mi? Bot da gözükmedi. Hmm. Tamam. En azından sizi koruyor yani. En azından sizi koruyor. Şöyle bakalım. Yani güçlü bir şey. Güçlü bir zırhtır. Böyle düşünüyorum. Yani kürek, ne bileyim çapa, bunlara bakmaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Burada bir tane potion var. Dur şurada da bir tane potion görmüştüm ben. Neredeydiler? Heh. Burada ben sanki bir tane potion görmüştüm ha. Bunu içelim. Körlük verdi. Food station diyor. Bu da yavaş düşüş. Evet. Süt yok mu? Süt. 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 Süt gerek. Ender Milk. Ender Milk da dayanıklılık veriyormuş. Heh. Tamam. Şuradan time set day yapalım. Şuradan gündüz. Hadi. Heh. Şu eşyaları bir atalım. Şuradan hop hop hop. Şu Broken Elytra zaten takılmıyor bakın.
Şimdi bakalım. Başka neler ekliyor? Burada bir tane Ender Cake vardı. Evet. Ender Cake. Ender Cake. Ender Cake'i ben atsın mı? Hı. Modlarda böyle. Bedrock'ın modları böyle. Sıkıntılı olabiliyor. Şu an yiyemiyorum ama. Aa. Bedrock'ın modları işte böyle. Heh. Yiyorum şimdi. Her yediğimde ayrı bir efekt. O bu şey de çok iyi. Zıplama desteği, hızlı koşma bayağı iyi. Ne mod böyle bir şey. Bir de moblara bakalım. Hiç mobları görmedim. Yani bakmadım. Oo. Yeni moblar nereden başlıyor? Bu çapulcu. Ha. Ender Blaze, Ender Villager, Purple Fly, End Cow, End Zombie. Bakalım. End Blaze. Aa dur. Şeydeyiz biz. Kolay almam gerekecek. Çok kolaydayız da kolay al. Evet, zaten herkes zannediyor bu arada boss'muş. Evet ama niyeyse hiç boss gibi değil. Siz ikiniz saldırıyor musunuz birbirinize? Yalnız güzel ya dekore etmişler. Ama takas falan yapılmıyor bundan. Purple Fly. Hmm, purpur sinek. <laughs> Bu End Cow'u zaten. Bu da Ender Zombie. Ender Zombie, ha gördük seni. Oo, Netherite kılıç taşıyor. Oo, baya güçlü bir şey. Moblar da bu kadar. Yani benim gördüğüm kadarıyla bu kadar moblar. Bakalım daha var mı? Yok. Mod galiba bu şekilde. Bakalım biraz daha ench falan ekliyor mu yeni? Yok. Şu dürbün zaten var. Bu şey ho bu bunu zaten gördünüz. Zaten çapa yani çapadan ne gösterebilirim ki? Bu arada odunlarına bakalım. Odun var mı hiç? Şuradan. Şuradan nerede odunlar? Odunlar nerede? Ha? Şurada yok. Normalde vardır da gözükmüyor olabilir. Burada gözükmüyor bazenleri. Yani mod bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Başka mod tanıtımlarında ya da videolarda görüşmek üzere. Bay bay.